Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme ya musarrifel kulubi sarrif kulubena ala ta'atike. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Ya hayyu ya kayyum birahmetike estağisu eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Allahümme e'udhu bi ridake min sehatik ve bi muafatike min ukubetik ve e'udhu bike minke la uhsi senâen aleyk. Ente kema esneyte ala nefsik. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesira ve la yaghfiru zunube illa ente faghfir li mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu mevlid kandilinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi bu kandil gününde boş çevirme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu mübarek günde sana niyaz ediyoruz, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'de dua edin icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana muhtaç bir şekilde, isyankar bir ağız ile sana dua ediyoruz Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu kandil hürmetine bize merhamet eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu anda yeryüzünde zulüm altında olan bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle. Bu kandil hürmetine Gazze'yi ve bütün Müslüman beldelerini zulümden kurtar Allah'ım. Ey Rabbimiz! Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca sana dua ederiz, senden yardım isteriz. Allah'ım, Merhametini, rahmetini bizden esirgeme. Azabından ve gazabından sana sığınıyoruz Allah'ım. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzünü teşrif ettiği bu mübarek kandilde bizlere rahmet eyle, bizlere inayet eyle, bize hayır ve bereketler ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizlere her daim hayırlı olanı ihsan eyle. Bütün hayırlı isteklerimizi bize ihsan eyle Allah'ım. Bu kandil gününde ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu kandil hürmetine hasta yatağında senden şifa bekleyen bütün mümin kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle. Allah'ım, bu kandil hürmetine dünyada sağlıklı güzel bir ömür yaşamayı, ahirette de senin rızan üzere cennetinle cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Feraset ve basiretimizi arttır Allah'ım. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! İbadetlerimizi, namazlarımızı, dualarımızı, oruçlarımızı riyadan uzak bir şekilde tam ihlas üzere yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu kandil gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allah'ım sen af edicisin, af etmeyi seversin. Bizleri af eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen kerimsin, af etmeyi seversin. Bizleri af eyle, günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla Allah'ım. Ey Rabbimiz! Her daim kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Hayatımızı, yaşantımızı her daim senin rızan doğrultusunda yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Her işimizde, her adımımızda, her gün senin rızanı düşünmeyi, her zaman senin rızan üzere hareket etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu kandil hürmetine bildiğimiz ve bilmediğimiz hayırları senden istiyoruz, bize ihsan eyle. Bildiğimiz ve bilmediğimiz her türlü şerlerden, kötülüklerden, afetlerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden de sana sığınıyoruz.
Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Bizi eşrefi mahlukat olarak yarattın ve bize sayısız, sonsuz nimetler ihsan eyledin. Bu nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Beş vakit namazını dosdoğru kılan, senin rızanı kazanan kullarından eyle bizleri. Bu dünyanın fitnesinden, ahir zamanın fitnesinden sana sığınıyoruz. Deccal'in fitnesinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, evlerimize ve iş yerlerimize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Evlerimizde huzurumuzu daim eyle. Anne babamıza hayırlı bir evlat olmayı, çocuklarımızı hayırlı bir evlat olarak yetiştirmeyi ve eşimize hayırlı olmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Zalimleri kahhar isminle kah kahreyle Allah'ım. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Yardımını, merhametini bizden esirgeme Allah'ım. Bizi zatından başka hiç ama hiç kimseye muhtaç etme. Biz her daim ancak ve ancak sana muhtacız Allah'ım. Ey Rabbimiz! Hakkımızda helal olanı, hayırlı olanı istiyoruz. Bize ihsan eyle. Duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize bu kandil hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Hayırlı iç iş kapıları aç, hayırlı kısmetler aç Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ümmet olarak birlik ve beraberlik içinde hareket etmeyi, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Zülcelali vel ikram olan ancak ve ancak sensin. Sahibul mulk olan sensin. Malikul mulk olan ancak ve ancak sensin. Kün feyekün emrinle her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin Allah'ım. Her şeye kadir olan sensin. Esirgeyen ve bağışlayan ancak ve ancak sensin. Biz sadece senin için secde eder, sana rükû eder, senin huzurunda kıyama dururuz. Ey Rabbimiz! Bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla Allah'ım. Ey Rabbimiz! Hasetçilerin hasedinden bizleri muhafaza eyle. Şeytanın vesveselerine uymaktan ve nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Her türlü kötülüklerden, görünen ve görünmeyen bütün kötülüklerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, üstümüzdeki nazarları kaldır, büyüleri ve sihirleri kaldır.
Bilmediğimiz bütün şerleri üstümüzden def eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, kalbimizin kararmasından sana sığınıyoruz. Kalbimizi karartma, kalbimizi iman nuruyla nurlandır. İmanımızı kuvvetli eyle Allah'ım. Her daim ibadetlerini hakkıyla ihlas üzere yapan kullarından eyle bizleri. Kur'an-ı Kerim'de zikrettiğin müttakiler zümresine hepimizi ilhak eyle Allah'ım. Bizi hakiki müminlerden eyle, hidayete tam olarak ermiş kullarından eyle bizleri. İman nimetinden ve hidayetten bizi bir an bile olsun ayırma Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu dünyada sağlıklı, bereketli, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan göçer iken tam bir iman üzere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tam bir teslimiyet üzere, imanı kamil üzere, razı olduğun hal üzere bu dünyadan göç etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, ardımızdan Fatihalar okuyan güzel bir nesil çıkar zürriyetimizden ve her daim birbirimize hayırlar yapmayı, birbirimize ihsanda bulunmayı bize kolay eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne hayırları senden istediyse biz de o hayırları senden istiyoruz. Bize ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür şerlerden ve sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bu Mevlid kandili hürmetine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam ittiba edenlerden eyle. Onun Havz-ı Kevser'inden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Ahirette onun sancağı altında bir olan kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz, Peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Peygamberimizi kendimize örnek almayı bize kolay eyle Allah'ım. Onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hakkıyla sevmeyi, onun hayatını hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, bütün ibadetlerimizi, dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Zikirlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, her türlü hayırlarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.